Zaten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bizim orada mahalle pazarındayız. Size şöyle bir etrafı göstereyim. Ya mükemmel gözüküyor bak. Şimdi bak bir bak Allah aşkına. Bakın. Yani ürünlerin dizilmesi şu an görüntüsü falan muhteşem. Tabii şimdi e, alışveriş yapmış olsak bu görüntülerden bize verecekler mi bilmiyorum ama şöyle bir gezdireyim sizi. Yani üşenmemişler, mükemmel bir şekilde dizmişler abi. Gerçekten tebrik ediyorum. Harikasınız böyle pazarcı abiler. Abi mükemmel ya.
Abi hoş geldin.
Yani fasulyeleri bile alıp böyle çubuk gibi tane tane dizmezsin be abi. Şurada bir çilek gördüm. Hoşuma gitti.
Yok biz e, bunlar Perşembe pazarında etikeler ya, ben orada taksici.
Ayvalı mı? Dipteki mi?
Yok abi.
Kardeş, ben kamyondan iki tane armut çaldım. Nasıl olacak bu iş?
Abi kurban olsun.
Kilosu iki yüz lira aga. Abi hoş geldin. Hoş bulduk abi. Hoş geldin. Evet, bir kilo çilek aldık arkadaşlar. Bir yerde iki yüzdü, bir yerde yüz elli idi. yüz elliyi aldım. Tabii iki yüz biraz daha iri duruyordu ama biz biraz daha küçük olanları daha organiktir diye aldık bakalım. Ulan domates on beş liraya düşmüş. Marketlerde otuz beş kırk lira. Patlıcan otuz beş, biber otuz. Şu muz bu sene hiç düşmedi. Limon seksen lira. Marketlerde yüz lira arkadaşlar. Kolay gelsin abi.
Ne kadar olsun bu?
Şöyle bir tutam, bir kilo, bir tutam. Kilo. He, bir kilo. elli değil mi? Evet, üzüm de aldık arkadaşlar. Üzüm de elli lira, piyasada yetmiş seksen lira. Ve yani gerçekten güzellerinden verdiler. Hani arka tezgah, ön tezgah diye bir şey yaşamadım. Harbiden güzelinden verdiler. Ben şu an şaşırıyorum.
Kolay gelsin abi. on beşli alabiliyoruz mu?
Tabii ki hangisini istersen.
Yumurta.
Hangisinden? Beyaz, sarı, iri, ufak.
Fark ediyor mu?
yüz yirmi, yüz elli, yüz elli. Bunlar yüz yirmi lira.
Orta boy köy yumurtam yüz yirmi, büyükler yüz elli abi.
on beşlisi?
Yarı fiyat abi.
Tamam. Orta boy köy dediğinden ver abi.
Yarım koli veriyorum değil mi?
He.
Tam koli.
Ya, yarım olsun abi. İki kişiyiz evde. Evet, durum böyle arkadaşlar. Ee, pazar hoşuma gitti. Bayağıdır gelmiyordum ben pazara. Gitmiyordum. Çünkü en son gittiğimde çarık çuruk dolduruyorlardı. Bir kızdıydım. Hani burası Ankara'nın e, Keçiören Belediyesi Sancaktepe Mahallesi. Sancaktepe Mahallesi'ndeki Salı pazarı. Hani bize yakın yani. Ürünleri gördünüz. Adamlar üşenmemiş, dizmiş. Ee, şeyleri de hoşuma gitti. Ürün verirken alttan arkadan çarık çocuk falan böyle bir şey olmadı. Bak eskiden ben bunları çok yaşadım. Ama şu an gerçekten hoşuma gitti. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah böyle devam ederler. Sizin pazarlarda nasıl? Yorumlara bekliyorum. Sizin pazarlarda böyle yapıştır geç mi yoksa böyle gerçek esnaf gibi mi davranıyorlar arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Hadi bakalım.